Animanya T V. Çok güzel oldun Vos Vos.
Heh, Vos Vos'tan yarış arabası mı olur?
Efe ne yapıyorsun?
Ne var Defne? Zaten eski. Kırılırsa belki daha iyi bir itfaiye alırsın. Aa! Of.
Onu bozdun işte.
Oyuncakların çok eski Defne. Ben bir şey yapmadım. Dur sana oyuncak nasıl olmalı göstereyim. Evden yeni oyuncağımı getireceğim. İşte oyuncak dediğin böyle olur.
Araban çok güzelmiş.
Öyle tabii. Şu oyuncaklarına bak, bir de bu güzel yarış arabasına. Bak şimdi ne yapacak.
Oo, çok havalı. Araban çok güzelmiş ama ben oyuncaklarımı seviyorum. Ve Vos Vos piste yaklaşıyor.
Defne, bak şimdi bu kadar hızlı bir araba gördün mü hiç?
Ne kadar hızlıymış.
Daha dur, şimdi daha da hızlanacak. Aynı zamanda ışıklarını yakıp söndürüyor.
Defne, Efe, hadi yemek hazır.
Yemekten sonra diğer özelliklerini de gösteririm. Belki sen de bu tuhaf oyuncaklarından vazgeçip güzel arabalar alırsın.
Uf Efe. Selam.
<laughs> Sen de mi yarış arabasısın?
Bunları Defne yaptı. Yakışmış mı?
Fena değil. Madem yarış arabasısın, hadi yarışalım seninle.
Ben senin kadar hızlı değilim.
Tabii böyle güçlü bir motorun yok. Şu tekerlerime bir bak. Çok büyükler. Bir de senin tekerlerine bak. <laughs> Vos Vos'tan yarış arabası olmaz ki. Seninle dalga geçiyordum.
Ah.
Şimdi egzozlarımdan çıkan aleve bak. Senin egzozun bile yok. Şu alevlerin güzelliğine bir bak.
Aa, hayır.
Kepçe, sen de arabayı çevirebilir misin?
Tamam, yaparım.
Sıra bende. Kaputuna biraz cila sürelim. Hemen iyileşirsin. İyi misin?
Hepinize çok teşekkür ederim. Senden de özür dilerim. Efe beni hep hava atmak için kullandı. Sanırım ben de gaza gelip biraz abarttım. Arkadaşlığımıza baştan başlayabilir miyiz? Benim adım Roket.
Ben de Vos Vos. Aramıza hoş geldin Roket.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Animanya T V. Hey çocuklar! Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın.